Yani sen boşanmak istemiyordun. Ne oldu şimdi?
Şimdi konuşmak istemiyorum Macit. Hadi hemen bitirelim bu işi.
Ya zaten bitti de. Yani ne bu böyle kanlı bıçaklıymışız gibi yani.
Ne yapacağız yani, bekleyecek miyiz olduğumuz yerde?
O zaman mal paylaşım konusunu bir karara bağlayıp...
Seray Hanım hiçbir şey talep etmiyor. Biz her şeyi hazırladık. İmzalarsanız en kısa zamanda basında da çok fazla malzeme olmayacak şekilde bu işi bitireceğiz.
Vay be. Sen her şeye hazırmışsın zaten.
Sen mi imzalarsın, ben mi imzalayayım?
Ben imzalarım. İmzalarım. Ah. Git. Ah. Tamam. Al bunu. Buraya kadarmış.
Evet, buraya kadarmış. Oo, bunlar nereden çıktı şimdi? Göğe her şeyi gizli tutacaktık.
Vallahi anlamadım ki.
Seray Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Ah. Ee, arkadaşlar biz daha sonra Macit Bey'le beraber bir basın toplantısı düzenleyeceğiz. Orada her şeyi açıklayacağız.
Seray Hanım, çocuğunuz şu anda kaç yaşında?
Aynı kanı taşıyoruz derken mektupta ne demek istiyor Seray Hanım?
Şimdiye kadar çocuğunuza kim baktı?
Çocuğunuzu hiç mi görmediniz?
İhanet mağduru evlilikler, kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.